Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için çok güzel bir model hazırladım. Şu şekilde rengarenk renkler birbirine geçiyor. Çok güzel bir model ortaya çıkıyor. Ben bunu hala örmeye devam ediyorum. İstediğim büyüklüğe gelene kadar tek parça halinde örüp bitireceğim. İp olarak karışık koton ipler kullandım. Tığım ise 3 milim kalınlığındaki yün tığı. Evet, modelimize zincir çekip bir halka oluşturarak başlayacağız. Şöyle bir başlangıç ilmeği alıyorum. Ve 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Üzerine ip almadan tığımın geriye dönüp ilk zincirin içine batırıyorum. Ve şu şekilde iki ucu birleştiriyorum. Böylelikle burada bir halka elde etmiş oldum. Şimdi bu halkanın içine 4 tane trabzan grubu yapacağız. 1, 2, 3 zincir çekerek sıraya başladım. İp alıyorum ve buradaki deliğe batırıp ikinci trabzanımı yapıyorum. İp aldım ve üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bu başlangıçtaki zincirli kısmı da bir trabzan saydığım için yan yana 3 tane trabzan yapmış oldum. Bu benim bir trabzan grubum. Bundan 4 tane yapacağız. Aralarda da şöyle 3 tane zincir çekeceğiz. Bu çektiğimiz 3 tane zincir de köşelerimizi oluşturacak. Tekrar yapalım. Bu birinci trabzan. Bu 2 ve bu da 3. Yine 3 tane trabzandan oluşan trabzan grubumu yaptım. Şimdi tekrar 3 zincir çekerek döneceğim. Ve 3. trabzan grubumu da yapacağım. Aynı mantıkla devam edeceğim. 3 ve 4'ü de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben sıranın sonuna kadar geldim. Bu arada az önce söylemeyi unuttum. Bu başlangıçtaki artık olan ipi de böyle örgümün arasında tutarak örmeye devam ettim. Bunun üstüne yaptım. Daha sonra bunu keseceğim. Bu da yok olmuş olacak. Şimdi sırayı kapatıp renk değişikliği yapacağım. Kapatırken ilmeğimin köşenin tam ortasında kalmasını istiyorum ki sıra başım köşenin ortası olsun ve üst üste zincirler dizilmesin. O yüzden bir zincir çekiyorum. Buraya dikkat edin. Bir zincir çekip ip alıyorum tığıma. Bu başlangıçtaki 3 zincirlik kısmın 3. zincirine batırıyorum. İp alıp çıkardım. Şu an tığımda 3 tane ilmek var ve bu üçünü tek seferde çekip çıkartıyorum. Yani ilmeğimi çektim. Buradaki köşenin ortasına doğru ilmeğimi çektim. Aynı zamanda sırayı da kapatmış oldum. Dördüncü köşemizi de oluşturmuş oldum. Şimdi burada renk değişikliği yapacağım. Yeni rengimi aldım. Şöyle tutuyorum tığımı. Bu yeni rengimi şöyle ilmeğin içinden geçirdim.
Artık olan bu yeni rengi de şöyle üstüne atıyorum ve bir tane örüyorum. Şimdi burası biraz gevşemiş oluyor haliyle. Bunu sıktım böyle. Ve artık yeni rengime geçmiş oldum. Bu beyaz olan ipi kesmeyeceğim. Çünkü renkli sıraları ördükten sonra bu beyaz sırayı tekrar alıp onu tekrar öreceğiz. Bu şimdilik böyle arkada kalsın. Bir zincir çektim az önce. İki tane daha çekiyorum ve yeni sıraya başlamış oldum. Bu artık olan ipi de isterseniz burada böyle tutun, bunun üstüne trabzanları yapın. İsterseniz de şöyle geriye doğru tutun. Az sonra dönüp geldiğinizde üstüne trabzanları yaptığınızda yine orayı da yok etmiş olursunuz. Şimdi devam ediyorum. İp aldım ve buradaki deliğe batırdım. Bir trabzan daha yaptım. Bu zincirli kısmı da bir trabzan sayıyorum. İkincisi oldu. Ve bu da üçüncüsü oldu. Yani 3 tane trabzanla sıraya başlamış oldum. Bu bizim köşemizin yarısı. Diğer yarısını bütün her tarafı dönüp geldikten sonra bunun yanına yapacağım. Şimdi buradan devam ediyorum. Bir zincir çekip diğer köşeye geçeceğim. İp aldım ve buradaki köşeye batırıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Bu 1, bu 2 ve bu da 3. 3 tane trabzan yaptım. Köşe dönüşüm için yine 3 tane zincir çekiyorum. İp aldım ve aynı deliğe tekrar batırıp 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2 ve 3. Yani köşelerimiz örgümüzün başından sonuna kadar hep aynı şekilde devam edecek. 3 trabzan, 3 zincir ve 3 trabzandan oluşacak. Köşemizin tam hali bu. Burada dediğim gibi başlarken yarım şekilde başladık. Dönüp gelip bunu daha sonra tamamlayacağız. Devam ediyorum yine bir zincir çekip diğer köşeyi oluşturacağım. Yani 3 trabzan, 3 zincir ve 3 trabzan yapacağım. Evet, şu şekilde diğer köşeyi de yaptım. Şimdi aynı mantıkla bu köşeyi de yapalım ve sıranın sonunda buluşalım. Evet, bu köşeyi de ördüm. Şimdi buradaki yarım köşeyi bitirip sıramı tamamlayacağım. Bir zincir çekiyorum yine geçiş için. İp aldım ve buradaki başlangıçtaki deliğe 3 tane trabzan yapıyorum. 3 trabzan yaptım ve şimdi 3 zincir çekerek sırayı kapatacağım. Ve sırayı burada bitireceğim. Ben bu sarı rengi bir kere kullanacağım için burada bunu bitireceğim. Ama siz daha üst sıralarda tekrar bunu kullanacaksanız ipinizi kesmeyebilirsiniz. Az önce yaptığımız gibi böyle arkada bırakırsınız. Daha sonra tekrar alabilirsiniz. Ama ben bunu bir kere kullanacağım için burada keseceğim. 3 zincir çekiyorum.
Üzerine ip almadan tığımın başlangıçtaki 3 zincirlik kısmın 3. zincirine batırıp ip alıp çıkardım ve bekleyen ilmekten geçirdim. Böylelikle sırayı bitirdim. Bir zincir çekerek sabitleyip ipimi kesiyorum. Ve böylelikle sarı rengimi bitirmiş oldum. Şimdi arkadan beyaz rengimi alıp devam edeceğim. Arkada az önce bıraktığım rengimi alıyorum. Bu sarı olan ipi şöyle tutacağım, bu artık olan kısmı. Daha sonra zaten üzerine trabzanlar gelecek. Bunu da ucunu kestiğimde yok olmuş olacak. Şimdi tığım boşken burada bu köşeye batırıyorum. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Şöyle ve 1, 2, 3 tane zincir çekip sıraya başladım. Yine aynı şekilde köşeyi 3 trabzan yaparak, yani yarım şekilde başlayacağım. Zincirli kısımla beraber 3 tane trabzan oldu. Şimdi bu sıradan itibaren renkleri birbirine geçiştirmeye başlayacağız. Aslında temel mantığımız hep aynı olacak. Buradaki geçişlere 3 trabzan yapacağız. Ama bu geçiş noktalarına 3'er tane trabzan yapacağız. Ama bu trabzanı yaparken ikinci trabzanı bir alt sıradan alacağız. Yani nasıl? Bir zincir çekiyorum yine geçiş için. Burada bir tane delik var. İp aldım ve bu deliğe batırıp bir trabzan yapıyorum. Tekrar ip aldım. Şimdi buraya dikkat. İkinci trabzanımı bir alt sıradan alarak yapacağım. İp aldım. Bir alt sırada şurada beyaz olan 3 tane trabzanım var. Bunun ikincisini buluyorum. Şöyle bu ikincisi. Bu ikincisinin üzerine batıracağım. Dikkat edin. Üzerindeki deliğe, normal trabzanları üst üste yaparken kullandığımız deliğe batıracağım. Yani trabzanı böyle almıyorum. Dikkat edin. Direkt bunun üzerine batırıyorum. Buradaki trabzanın üzerindeki deliğe batıracağım. Batırırken yalnız dikkat edin. Bu iki ilmeğini de almanız lazım. Ve hem tığınız önde olacak, hem bu trabzan önde olacak, hem de ipiniz önde olacak. Şu şekilde yani. İp aldım. Bu sarı kısmı hiç görmüyorum. Bu alttaki ikinci trabzana batırdım. Şöyle. Yani hem tığım önde, hem ipim önde, hem de trabzan önde olacak. İp alıp çıkardım. Şu an 3 tane ilmek var tığımda. Önce birini örüyorum. Sonra ikisini örüyorum. Ve sonra kalan ikisini örüyorum. Yani bir alt sıradan aldığım için trabzanımın birazcık daha uzun olması gerekiyor. O yüzden üçlü trabzan şeklinde ördüm.
Ve burada bu delikte ikinci trabzanımı alttan alarak iki tane trabzan elde ettim. Tekrar ip aldım. Aynı deliğe tekrar batırıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Normal şekilde bir trabzan yapıyorum. Yani iki tane normal trabzanın arasında ikinci trabzanım alt sıradan geliyor. Yine toplamda 3 trabzan var ama bir alt sırayla kaynaşık şekilde devam edecek. Bir zincir çektim ve yine köşeye geldim. Köşelerimiz aynı şekilde 3 trabzan, 3 zincir ve 3 trabzan yapacağım. Evet, köşemi oluşturdum. Şimdi burada bir kere daha yapalım aynı işlemi. Bir zincir çekiyorum yine geçiş için, unutmayın bunu. Bir zincir çektim, ip aldım. Şimdi önce normal şekilde buradaki deliğe bir trabzanımı yapıyorum. Şöyle batırdım ve bir trabzan yaptım. İkincisini alt sıradan alacaktık. İp alıyorum. Tığım önde olacak, ipim önde olacak, buradaki trabzan önde olacak. Yani bu sarıyı hiç görmeyin, bu arkada kalacak. Şu şekilde ikinci trabzanımı buldum ve onun tepesine şöyle batırıp iki ilmeğini de alarak tığımı batırdım, ip alıp çıkardım. 3 tane ilmek var. Önce birisini örüyorum, sonra ikisini örüyorum ve sonra kalan ikisini örüyorum. Böylelikle ikinci trabzanım upuzun ve alttan gelen bir trabzan oluyor. Üçüncü trabzan da yine aynı şekilde normal olacak. İp alıyorum. Aynı delikteyim hala. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Yani 3 trabzan ama ikincisi upuzun şekilde alttan geliyor. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, ben sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi en son buradaki geçişteki trabzan grubumu da yaptım. Yine ikincisini alttan aldım ve bu köşemizi yarım bırakmıştık. Bunu bitirerek sırayı bitireceğiz. Bir zincir çekiyorum. Başlangıçtaki deliğe tekrar batırıyorum ve 3 tane trabzan yapıyorum. Evet, şu şekilde 3 trabzan yaptım. Şimdi burada tekrar isterseniz renk değişikliği yapabilirsiniz. Eğer bu sıradan sonra, yani bu beyazı bitirdikten sonra tekrar renk değişikliği yaparsanız bu öreceğimiz sırada alttaki sırayla bu sıra üst üste geleceği için bunlar birbirine geçecek ve bunlar arasında bir geçiş sağlamış olacaksınız. Beyaz nokta hiç karışmamış olacak. Ben bunu istemediğim için, yani buradaki renkli sırayla bir üst sıralarda gelecek renklilerin çapraz şekilde denk gelmesini istediğim için bu beyazdan iki sıra halinde öreceğim. Daha sonra renk değişikliği yapacağım. Burada tercih sizin. Ben iki türlü de denedim. Sanki bu şekilde daha çok içime sindi. O yüzden iki sıra beyaz, bir sıra renkli. İki sıra beyaz, bir sıra renkli şekilde devam edeceğim. O yüzden burada şimdi sıramı bitireceğim ama renk değişikliği yapmayacağım. Yine beyazla devam edeceğim. Sıramızı nasıl bitiriyorduk? İlmeğim tam köşenin ortasında kalsın istediğim için ilmeğimi ortaya çekerek sırayı bitireceğim.
Tekrar 3 zincir çekerek yeni sıraya başladım. İp aldım ve buradaki boşluğa batırıyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. Sıralarımıza hep aynı şekilde başlıyoruz. Hep zincirle beraber 3 tane trabzan yaparak başlayıp devam ediyoruz. Devam edip geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Sonra buradaki yarım kısmı da bitirip sıramızı tamamlıyoruz. Baştan sona bu mantık hep aynı. Şimdi devam ediyorum. Alt sırada bir tane delik vardı. Burada iki tane delik var. Bu iki delikte de aynı işlemi yapacağız. Yine 3 trabzan yapacağız ama ikincisini alt sıradan almış olacağız. Bir zincir çekiyorum. İp aldım. İlk deliğe önce normal şekilde bir tane trabzan yaptım. İkincisini alt sıradan alacağım. İp alıyorum. Bu alttaki 3 tane trabzanın zaten ilki zincirli, ikincisinin üzerine batırıyorum. Ve uzunca bir trabzan yapıyorum. Unutmayın, tığ da önde, ipimiz de önde, trabzan da önde olacak. Şöyle batırdım. İp alıp çıkardım. Önce tekini, sonra tekini ve sonra diğerini de örüyorum. 3 kere de yukarı çıkmış oluyorum. Sonra tekrar batırıp normal trabzanımı yapıyorum. Böylelikle 3 tane trabzan yaptım. İkincisini alt sıradaki renkle karıştırarak devam ettim. Yine bir zincir çekiyorum. Burada da yine aynı işlemi yapacağız. Bir alt sırada bundan bir tane yapmıştık. Burada iki tane yapmış olduk ve tekrar köşeye geldik. Köşemiz yine aynı. 3 trabzan, 3 zincir ve 3 trabzandan oluşuyor. Bir zincir çekerek köşemi yapacağım. Evet, şu şekilde köşemi de oluşturdum. Şimdi aynı mantıkla sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, ben sıranın sonuna kadar geldim. Bu başlangıçtaki yarım şekilde başladığım köşenin diğer trabzan grubunu da yaptım. Şimdi sırayı bitirip diğer rengime geçeceğim. Şimdi diğer rengimi alacağım. Evet, diğer rengimi aldım. Bir kez daha renk değişikliğini göstereyim. Burada ilmeğiniz biraz gevşeyebilir. Sıkıntı değil. Az sonra sıkacaksınız bunu. Şöyle ilmeğin içinden geçirdim. Bu artık olan ipi de şöyle artık olan ipi de üzerine atıyorum.
Ve bir zincir çekerek sıraya başladım. Şimdi burası gevşediği için bu beyaz kısmı biraz sıkıyorum ve beyaz ipi arkada bırakıyorum. Böylelikle yeni rengime geçmiş oldum. 2 tane daha zincir çekip sıraya başladım. Ve şimdi yine aynı mantıkla devam edeceğim. İp alıp buradaki boşluğa batırıyorum. 2 tane daha trabzan yapıyorum. Hep aynı şekilde başladık biliyorsunuz. 3 zincir çekiyoruz. Sonra 2 tane daha trabzan yapıyoruz deliğe. Yarım şekilde başlıyoruz. Şimdi burayı da göstereceğim. Zaten modelimizin mantığını anlamışsınızdır. Bundan sonra hep aynı şekilde istediğiniz büyüklüğe gelene kadar aynı mantıkla öreceksiniz. İlk başlarken bir tane delik vardı. Sonrasında 2 tane delik vardı geçişlerimiz. Burada da köşe dışında 1, 2, 3 tane delik var. Ve bunların hepsine de yine aynı işlemi yapacağız. İkinci trabzanlarını alt sırayla kaynaştırarak alttan alarak devam edeceğiz. Evet, köşeye geldim. Şimdi köşemizi de aynı mantıkla yapacağım. 3 trabzan, 3 zincir ve 3 trabzan yapacağım. Evet, şu şekilde köşemizi de oluşturdum. Bundan sonra dediğim gibi mantığımız hep aynı. Bir üst sırada bu geçiş noktaları bakın 1, 2, 3, 4 oldu. Artık bir üst sırada 4 defa yapacağız aynı işlemi. Bir üst sırada 5 kere gibi giderek modelimizi büyüteceksiniz. Ben burada 2 sıra beyaz, bir sıra renkli. 2 sıra beyaz, bir sıra renkli şekilde devam edeceğim. Böylelikle dikkat ederseniz bunlar birbirine çapraz şekilde renkliler denk geliyor. Ama isterseniz bunların üst üste denk gelmesini istiyorsanız da bir sıra beyaz, bir sıra renkli, bir sıra beyaz, bir sıra renkli şekilde örebilirsiniz. Hangisi daha çok içinize sinerse, hangisini daha çok severseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgilerimle.